Herkese merhaba. Bugün sizlere Arçelik buzdolaplarında yaz ayarı nasıl yapılır onu anlatacağım. Buradaki bir göstergeli bir ekranınız varsa burada tuş takımından kendiniz yazın istediğiniz sıcaklığa göre ayarlayabilirsiniz. Peki nasıl bir ayar yapmamız gerekiyor? Buzdolabı firmaları, Arçelik için söylüyorum bunu, tavsiye ettiği standart sıcaklık buzdolabı dört derece, derin dondurucu kısmı ise eksi on sekiz derece arasında tutmanızı tavsiye ediyor. Ancak bölgenizdeki şartlara göre de değiştirmeniz gereken ayarlar olabiliyor. Eğer çok sıcak bir iklimdeyseniz, örneğin yazları otuz derecenin üstünde bir sıcaklığa sahipse, otuz beş derecelere kadar çıkıyorsa, işte Adana, Antalya gibi, kapağı da çok açılıp kapanıyorsa buzdolabının, bu sıcaklığı koruması biraz güç olacağı için soğukluğu biraz daha arttırmanız tavsiye ediliyor. Peki derecemiz ne? iki derecede ayarlayabilirsiniz diyor. Nasıl ayarlıyoruz? Burada ayar tuşumuza basarak istediğimiz seçeneğe getiriyoruz. Bu şekilde bırakmamız yeterli. Herhangi başka bir tuşa basmıyoruz. Evet, derin dondurucu kısmımızı da ayarlayalım. Şu an o eksi on sekiz derecede. Yine sıcak iklimlere göre nasıl ayarlıyoruz? Bu sefer de bu tuştan basarak eksi yirmi iki ile eksi yirmi dört derece arasında bir ayarda tutmamız tavsiye ediliyor. Eğer dediğim gibi kapağı çok açılıp kapanıyorsa ya da çok radikal sıcakların olduğu bir bölgede yaşıyorsanız iki ile eksi yirmi iki derece zorlu şartlar için gayet ideal bir oran. Eğer sizin ihtiyacınız yoksa bu ayarı yapmanıza gerek yok. Yazın bu şekilde tutarak besinlerin korunmasını sağlayabiliriz. Evet, ayarlarımızı bu şekilde yapıyoruz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.